Merhaba sevgili dostlar, ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Aziz Sancak ile maçın ardından bu bölümünde Hatayspor'a 3-2 mağlup olduğumuz müsabakayı değerlendireceğiz. Bireysel performanslara, kenar yönetimin müdahalelerine ve giren çıkan oyuncuların oyuna katkısına dair özgün fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Lafı fazla uzatmadan hemen programımıza geçelim. Bir hatalar silsilesi, bu yenilgide, ağır yenilgide sorumlulukları olan kişileri sıralandıracak olursak, ben birinci sıraya transfer politikasını, ikinci sıraya Nenad Bjelica'nın rakip analizi ve oyuncu değişikliklerini, üçüncü sıraya da bazı oyuncuların özellikle kötü performansını koymak isterim. Bu anlamda öncelikle tabii hep transfer sezonu başından bu yana dile getirdiğim Trabzonspor'un kadro kalitesini arttıracak, Trabzonspor'a saha içi liderlik yapacak oyuncu transfer edilmeyişinin Trabzonspor'un en büyük problemi olduğunu söylemiştim. Yani box to box oynayabilecek, saha içindeki oyunculara liderlik edebilecek, oyun görüşü olan, hücumu şekillendirip savunma desteğiyle o merkez orta sahadaki gediği kapatabilecek bir 8 numara ihtiyacı olduğunu defaatle söylemiştik. Ama ne yazık ki bu gerçekleştirilmedi. Bu en büyük hatalardan bir tanesiydi. Ayrıca alınan oyuncuların Trabzonspor'un kadro kalitesini arttırmaktan uzak, dolgu malzemesi diyebileceğimiz oyuncular olmasının da bir başka hata olduğunu, yapılan 15 transferin en az 10 tanesinin Trabzonspor'a herhangi bir katkı vermekten uzak olduğunu belirtmiştik. Yani gelen oyuncular yerlerine geldiği oyunculara nazaran Trabzonspor'a çok büyük katkı vermediler. Bir iki oyuncuyu tabii ayrı tutmak lazım. İşte Onuachu'nun bir katkısından bahsedebiliriz ki dünkü kötü oyunda dahi bir asist ve bir gol ile bence görevini yerine getirdi. Mendy'yi de bunu anlamda ayırmak lazım. Uzun bir süre maç içerisinde görevini yerine getirmeye çalıştı. İkinci en büyük kusurlu bana göre Nenad Bjelica hem rakip analizi hem de değişiklikleriyle dün akşamki maça damga vurdu. Rakibin Volkan Demirel'in açıklamalarına baktığımızda rakibin 70'ten sonra oyundan düşeceğini ve oyun şablonumuzu buna göre oluşturmuştuk dedi. Yaptığı değişikliklerle de maça damgasını vurdu. Aynı şekilde Nenad Bjelica da her değişiklikle takımın belini biraz daha kırdı ve takımın oyun içerisindeki etkinliğini biraz daha düşürdü.
Üçüncü olarak da oyuncu grubundaki bazı oyuncuların, özellikle mesela Uğurcan Çakır'ın kötü performansından bahsedebiliriz. Oyuna dahil edilen Berat'ın silik, kötü ve savruk oyunundan bahsedebiliriz. Bakasetas'ın, Barde'nin silik oyunundan bahsedebiliriz. Velhasıl Trabzonspor'da bir sıralama yapmak gerekirse birinci sıraya yönetimin transfer politikasını, 2 numaraya Nenad Bjelica'nın rakip analizini ve değişikliklerini, üçüncü sıraya da bazı oyuncuların sürekli dalgalanan performansını ve bir türlü istediğimiz seviyeye yükselmeyen performansını söylememiz lazım. 3 etken halinde bu ezik oyunun nedenlerini sıralayabiliriz. Gördük ki arkadaşlar Trabzonspor'un öyle çok abartıldığı kadar fizik gücünün olmadığını, rakipleri sahayı dar edecek kadar temposu olmadığını, oyun stiline henüz oyuncuların tam anlamıyla alışamadığını söyleyebiliriz. Yani o geniş alan futbolu, direkt oyun dediğimiz Hırvat ekolüne dair herhangi bir iz takımda göremedik. Savruk, etkisiz, kontrolsüz bir oyun gördük sahada. Yani Nenad Bjelica'nın her değişikliğiyle Trabzonspor'u oyundan biraz daha kopardığını da eklemek lazım. Yani ne Berat takviyesi bir ekstra fayda sağladı, ne Trezeguet takviyesi bir fayda sağladı. Yani kenardan oyuna dahil edilip de oyunda herhangi bir şekilde Trabzonspor'a katkı sağlayan bir oyuncu göremedik. Bunu da hocanın kenarda görmüş olması gerekirdi. Yaptığı hamlelerle Trabzonspor'a katkı vermeyi bırakın, Trabzonspor'un bence var olan, az da olsa var olan direncini tamamıyla kırdı. Oyunu tamamıyla rakibine teslim etti. Yani dünkü oyunun tamamına baktığımızda oyunun hiçbir anında Trabzonspor'un oyuna hakim olduğunu, rakibi oyunu kabul ettirdiğini söylemek mümkün değil. Trabzonspor dün rakibini karşılamayı bir oyun sistemi olarak gördü. Oysa Trabzonspor'un bu ligin dört büyük takımından biri olduğunu Nenad Bjelica'nın biliyor olması lazım. Böyle bir oyunda kendisinin çeyreği bütçelerle kurulmuş bir takıma karşı ortaya koyduğu bu ezik futbolun bir açıklaması olamaz. Yani Nenad Bjelica maç sonunda yaptığı açıklamada bunu konuşacağız, bazı yanlışlarımız olduğu gibi söylemleri bence Trabzonspor hocasına yakışır söylemler değil. Trabzonspor hocası sorunları görmüş, problemleri görmüş ve çözüme dair de kafasında fikirler oluşmuş olması gerekirdi. Daha doğrusu bu oyuncu grubuyla, bu oyun şablonuyla zaten işlerin istendiği gibi gitmeyeceğini biliyor olması gerekirdi. Bu oyuncu grubu öyle enteresan bir oyuncu grubu ki arkadaşlar, zaman zaman işte Beşiktaş maçında olduğu gibi iyi bir oyun ortaya çıkarabilirlerken zaman zaman da Hatayspor gibi, işte Giresunspor gibi, Rizespor gibi zayıf, ligin en zayıf ekiplerine karşı dahi sahada varlık gösteremiyorlar. Bu oyuncu grupları, oyuncu grubumuzla alakalı. Bu oyuncu grubunun sürekliliği yok. Bu oyuncu grubunun temposu yok. Bu oyuncu grubunun saha içi lideri yok. Bu oyuncu grubunun sahada problem çözen oyuncusu yok. Yani transfer sezonunun başından bu yana söylüyorum. Yani transfer laf olsun diye yapılmaz. Transfer bir kadro içerisindeki problemleri çözmek, aksayan bölgeleri onarmak amacıyla yapılır. Kadro kalitesini arttırmak amacıyla yapılır. Oysa görüyoruz ki Trabzonspor'da bu işler böyle yürümüyor. Efendim bir tane 10 numara var alalım. Bir tane şurada bir oyuncu var, bizim eski oyuncumuz, faydası olur, onu da alalım. Ya bir stoper var, onu da alalım gibi. Trabzonspor'un kadrosunun ihtiyaçlarıyla uzaktan yakından ilişkisi olmayan acayip acayip transferler yapıldı. Gelinen bu noktada baktığımız zaman da işte aldığımız transferlere baktığımızda Benkovic için Denswil'den, Ryan Bania'nın Hüseyin'den çok da bir fazlası olmadığını görüyoruz. Yani bu transferler yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama en önemli söylenmesi gereken, öncelikli yapılması gereken transferler bunlar mıydı sorusu. Bence öncelikli yapılması gereken transferler bunlar değildi. Yani Trabzonspor'un şampiyonluktan sonra yaşadığı bunalımlı sürecin sonunda, yani geçen sezonun sonunda ayrılan oyunculara bakarak transferler öncelikle bu bölgelere yapılmalıydı. Yani geçen senenin ilk ayrılan oyuncusu Hamşik. Takımın 8 numarası, takımın beyni, takımın yıldızı gitmiş. Yerine bir tane yine aynı profilde oyuncunun açığını kapatabilecek, yani oyuncu gittikten sonra kadroda oluşan bu boşluğu doldurabilecek kalitede, tecrübede, saha içinde arkadaşlarına liderlik edebilecek, saha içinde hocanın eli kolu olabilecek, saha içi antrenör diye tabir ettiğimiz bir kalburüstü oyuncu ihtiyacı vardı. Transfer edilmedi.
Yine aynı şekilde Visca'nın sakatlığı, uzun süredir devam eden formsuzluğu, Orsic'in sakatlanması ile Trabzonspor'un sol kenardaki oyuncu ihtiyacı da ayyuka çıkmıştı. Burayı Bardi ile onarma yoluna gittiler. Oysa Trabzonspor'un gerçek manada oyunun iki yönünü oynayabilen, savunma anlamında dengeli, hücuma katkı verebilen bir açık oyuncusuna ihtiyacı vardı. Böyle bir oyuncu da kadroya dahil edilmedi. Sağ tarafta Visca'nın yaşı itibariyle, formunun dalgalı olması itibariyle 90 dakikaya çıkaramayacağı belliyken sağ tarafa net bir sağ oyuncusu alınmayarak yine geçen sezonda yaşanan problemlerin benzeri bu yıla taşınmış oldu. Oraya da işte Abdülkadir Ömür'ü kaydırıyorlar. Bazen Trezeguet'i ters kanada koyuyorlar falan filan. Yani hep devşirme oyuncular. Bakın Trabzonspor'un transfer ettiği oyunculara: Tekliç 10 numara bölgesinin oyuncusu. Funtas 10 numara bölgesinin oyuncusu. Bakasetas 10 numara bölgesinin oyuncusu. Abdülkadir Ömür 10 numara bölgesinin oyuncusu. Yani aynı bölgeye sürekli transferler yapılıyor. Ama o bölgedeki şişkinlik ve diğer bölgelerde oyuncu olmaması nedeniyle oyuncu başka başka mevkilerde görevlendiriliyor. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Trabzonspor gibi büyük kulüpler devşirme oyunculardan medet ummaz. Yani oyuncunun bölgesi olur, mevkisi olur. Her mevki oyuncunun baş mevkisi olmak zorundadır. Yani eğer sağ açık alıyorsanız sağ açıkta oynatmak zorundasınız. Merkez orta saha oyuncusu alıyorsanız merkez orta sahada oynatırsınız. Yani merkez orta saha mevkisinde olan bir oyuncuyu transfer edip de o oyuncuyu sağ açıkta oynatıyorsanız bu yanlış bir transfer politikasıdır. Bir 6 numara, bir 8 numara alıp yokluktan sağ bek, sol bek olarak oynatıyorsanız bu transfer politikası hatasıdır. 4 tane 10 numara transfer edip oyuncuların bazılarını solda, bazılarını sağda kullanmak zorunda kalıyorsanız bu bir transfer politikası yanlışıdır. Ve bu sezona dair bir transfer politikası yanlışı değildir. Geçen senelerden devam eden bir transfer politikası yanlıştır. Abdullah Avcı, sonrasında Orhan Ak, sonrasında yine bir hocamız daha vardı. Yani birçok hocamız bu oyuncu grubuyla dalgalanan performanslar gösterdiler. Bunun nedeni de oyuncu grubunun sürekliliği olmamasıydı. Bunu yönetim transfer döneminde öngörüp bu tecrübeden faydalanıp Bu sezona dair doğru transferlerle takımın kimliğini değiştirmesi gerekirdi. Yani Bakasetas'la Ömür'le oynadığımız orta sahada ne yazık ki rakiplere üstünlük kurmaktan çok uzağız. Umut Güneş adında genç bir oyuncu transfer ettik. Bu oyuncuya ciddi paralar verdik. Gelecek vaat ettiği, o tempolu oyunda ayakta kalabildiğine dair kamuoyuna sürekli bilgiler servis edildi. Eğer bir oyuncuya Trabzonspor 2.3 milyon euro veriyorsa bu oyuncuyu idman topçusu yapmaz. Bu oyuncuyu getirir, as kadrosuna koyar. Çünkü Trabzonspor için 2.3 milyon euro çok büyük bir para. Ama bugün gördük ki Umut Güneş takım esame listesine dahi dahil edilmemiş. Daha ötesi Larsen iki ayaklı bir bek oyuncusu. Hem sağ beki yedekleyebilen hem sol beki yedekleyebilen bir oyuncu. Mehmetcan'ın sakatlanması ya da işte beğenmediğimiz form durumundan dolayı bu maç özelinde söylüyorum. Sahaya atabileceğiniz yegane oyuncu esame listesinde yok. Yani mesela dünkü maçta sağ bek sakatlansa yerine dahil edebileceğiniz bir oyuncu yoktu. Bu da çok enteresan. Yani hocanın kafası karışık. Hoca ya ligi tanımıyor hala ya da ligi hafife alıyor. Ya da bizi hafife alıyor. Yani bunun bir açıklaması olamaz. Bu açıklamaya muhtaç konular ama bunu bu şekilde açıklanması mümkün gözükmüyor. Onuachu günün iyi isimlerinden de görevini layıkıyla yerine getirdi. Mendy yine belli bir kalitesi ve belli bir performansı var. Dünkü maç verilerine baktığımızda da Mendy'nin iyi işler yaptığını söyleyebiliriz. Bunun dışında ekstra işler yapan, özel işler yapan, hani takım arkadaşlarının üzerine çıkan bir oyuncudan bahsedemeyiz. Yani geri kalan 9, giren oyuncularla beraber 12-13 oyuncu için vasat ve vasat altı diyebiliriz. Uğurcan'ın çok kötü bir performansı var. Yani o bildiğimiz takımını ipten alan Uğurcan'ı çok özlüyoruz. Berat'ın zaten getirilmesi bana göre bir hataydı. Savruk, silik bir oyunu var. Dolayısıyla bir de böyle Arabistan'dan döndükten sonra hep böyle sağ kenarında böyle kendini diskoda zanneder bir hali var. Yani o motivasyondan uzak. Zaten Arabistan gibi ağır bir ligden, iddiasız bir yerden geldi. Dolayısıyla çok da hazır değil ama buna rağmen her maç oyuna dahil ediliyor.
Velhasıl arkadaşlar, çok uzatıp da size sıkmak istemem. Bu ağır yenilginin bir faturası olur. Daha sezonun 6. haftası bitti. Trabzonspor neredeyse 3 mağlubiyetle havlu attı diyebiliriz. Dolayısıyla bunun bedellerini birilerinin ödemesi gerekir. Yani hoca çıkıp sorumluluğu üstlenmelidir. Oyuncu grubu bir şekilde doğru oyunculara takımı sabote edenler mi diyelim, doğru katkı vermeyen, performansını yükselmeyen oyuncular mı diyelim. Bunlara da cezalar kesilmeli ve Trabzonspor için mücadele edecek doğru grupla beraber yolumuza devam etmeliyiz. Yani Trabzonspor'un belki de en kolay maçlarından bir tanesini Trabzonspor'un kaybetmesi, Rizespor gibi yine en kolay maçlarından birini kaybediyor olması şunu gösteriyor. Trabzonspor oyunu tutamıyor arkadaşlar. Tempoyu ayarlayamıyor. Rakibe oyununu kabul ettiremiyor. Bu noktada Trabzonspor'un artık silkelenip kendine gelmesi lazım. Trabzonspor camiası, Trabzonspor taraftarı vasata tamah etmez. Bir an evvel kişilikli, kimlikli oyununa Trabzonspor geri dönmelidir. İnşallah bundan sonraki yayınımızda Trabzonspor'un galibiyetini konuşuruz ama yine son bir sözle bu problemin nedenlerini öncelik sırasına göre sıralayalım. 1. Transfer politikası. 2. Nenad Bjelica'nın oyuncu değişiklikleri ve rakip analizini düzgün yapamaması olması. Üçüncü de oyuncu grubu içerisindeki bazı oyuncuların performansı ve takımın tümü itibariyle kişiliksiz, kimliksiz oyunu. Yani buna ekstra birkaç daha ekleme yapmak konuyu özünden uzaklaştırır. Bütün söylenecek sözlerin tamamı bundan ibarettir. Yayınıma katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar.